Brüksel'deki Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Türkiye ile ilişkiler ele alındı. Zirvenin ardından yayımlanan bildiriden Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Fransa'nın beklediği yaptırım kararları çıkmadı. Türkiye'ye yönelik kapsamlı yaptırım kararları alınmazken kısıtlayıcı tedbirlere bir takım eklerin yapılacağı belirtildi. Mart ayına dek ilişkilerdeki gidişatın izlenmesi ve bu doğrultuda nihai kararın verilmesi kararlaştırıldı. Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'la AB Komisyonu'ndan Mart ayındaki zirveye kadar gelişmelere dair rapor hazırlamaları istendi. Borrell'dan Doğu Akdeniz konulu çok taraflı konferans teklifini ileriye taşıması da talep edildi. Türkiye ile Yunanistan arasında gerginliğin düşürülmesi, istikşafi görüşmelere yeniden başlanması da bildiride yer aldı. Bildiride Avrupa Birliği ile Türkiye'nin karşılıklı çıkar ve işbirliğine de vurgu yapıldı. Pozitif bir Türkiye-AB gündemi hala masada dendi. Birlikle Türkiye arasında iletişim kanallarının açık tutulmasının önemine dikkat çekildi. Türkiye'deki sığınmacılara finansal yardımın sürdürüleceği aktarıldı. Bildiride ayrıca Kıbrıs meselesinin çözümüne yönelik müzakerelerin BM himayesinde yeniden başlaması çağrısı da yer aldı.
Monsieur le Président français.